Evet arkadaşlar, yaz geldi. Tabi yazın gelmesiyle de e, kene, keneler çoğaldı. E, hatta ilaç sıkarken bir iki köpeğimiz de var. E, onları da gösteririm size. Böylece ilaç aldım arkadaşlar. Kene ilacı. Şöyle de bir fıs fıs e, için getirdim. Bunu neden getirdim? Normalde bunu damlatıyoruz ama e, bir sefer de böyle deneyeceğim. E, hani her tarafına yayılsın hesabından. Fıs fısla yapacağız. Şimdi bunu buna bir dolduralım. Ondan sonra e, şeyimize geçelim. İlaçlamamıza. Köpeklerimizin komple hepsini ilaçlayacağız. E, bunu ara ara yapacağım yani arkadaşlar. Ki keneler e, ha, hayvanda zehirlenme gibi bir olay olmuyor ama e, kanını emdiği için e, vücudunu halsiz bırakıyor hayvanın. E, o da tabi köpeğe zarar oluyor. O, o konuda zarar oluyor. Normalde zarar olmuyor. Boğuşmak yok. Boğuşana kafa atarım bak ha. Dur, düzgün durun. <laughs> Bir de karşındaki dişi lan dürzü. Ee, dediğim gibi köpekler halsiz kaldığı için arkadaşlar e, bir şeye yaramıyor yani. Evet, bunu açtık. Buna dolduralım. Hemen ayaklanıyor. <laughs> Hemen ayaklanıyor. Dur dur dur. Dur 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 dur. Heh. Tamam, tospiyimizden başladık arkadaşlar. Şimdi biraz da panzerimize sıkalım. Dur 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 gel gel. Tamam. O da güzel. Bunun kokusu yetiyor arkadaşlar şeye, e, kenelere. Şimdi yuvalarımızın içine gireceğiz.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ha? Dur diyor. Dur diyor. Şöyle yal yalayamayacakları yani sırt bölgelerine ve boyun bölgelerine sıkıyoruz arkadaşlar. Güzelce. Şöyle yamanımızda bir kene var arkadaşlar. Hemen onu göstereyim size. Şöyle ilk önce şuralarına bir sıkayım. Kaldır kafanı oğlum. Bakın arkadaşlar. Tam gözünün üstünde. Şurada. Dur. Sen ileri git az. Heh. Şöyle gö- gözünü kapataraktan dur. Dur oğlum. Ken, keneye bir sıktım. Dur oğlum bir daha sıkalım biz. İyice şey etsin. Dur. Dur. Dur paşam dur. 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 Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur paşam. Dur. Dur. Dur oğlum bak. Bak iki dakika dur. İki dakika dur. Dur. Heh, tamam. Arkadaşlar keneyi bir daha yakından çekin. Tam gözünün orada. Görüyor değil mi? Aynen. Gözünün orada. O birazdan bırakacak arkadaşlar. Hatta birazdan da gösterebilirim. O da tamam. Haydut Bey. Sıra sende oğlum. Dur. Dur. Gel bak gel. Dur. Dur paşam. Aferin benim aslanıma lan. Aferin benim oğluma lan. Heh. Böylece. Tamam, o da tamam. İlaçlamacı geldi hanım. <laughs> Dur oğlum. Aferin benim aslanıma lan. Aferin benim oğluma lan. Pusat Bey. Oh tamam. Dur. Ee, arkadaşlar bozonun da yüzünde vardı ama düşmüş, artık doymuş. Aferin benim oğluma. Dur. Dur. Aferin benim aslanıma. Bozonun yüzünde vardı ama düşmüş arkadaşlar. Ee, onu da çekecektim ama bozonun yüzündeki bayağı bir büyüktü. Dur. Aferin benim aslanıma lan. Babasının oğlu. Babasının oğlu. Tamam. Arkadaşlar bakın daha yeni sıktım. Yamanın buradaydı. Düşmüş. Çok güzel. Evet, ilacın faydası oldu. Tamam.